Düzgün altıgen ve kare iç içe verilmiş. Bu tip iç içe çokgenlerde eşitlikleri yazarsak ekstradan ikizkenar üçgen yakalayabiliriz. Yani karenin kenarları eşit olduğu için şöyle yapabiliriz. Düzgün altıgenin kenarları da eşit. Buradaki çift çizgiden bunlar da olacak. Dolayısıyla burada ikizkenar üçgen yakalamış olduk görüldüğü gibi. Buradan yola çıkarsak karenin bir açısı 90 derece, düzgün altıgenin bir açısı 120 dereceydi. Buraya 30 derece kalmakta o halde. İkizkenar üçgenden iki açıya 150 kalır. 75-75 paylaşır açıları. Buradaki açılar 75-75. 90 dereceydi. Dolayısıyla şuradaki açıya 15 kalmaktadır. Buradan devam edersek bir açı 120 derece, altıgenin bir iç açısı 120 derece. Buranın da 120 olması için 45 derece bu kısma kalıyor. Şurada bir dörtgen oluştu. X'e ulaşmak için şöyle kırmızı dörtgene baktığımızda dörtgenin iç açılar toplamı 360 olacak. Yani 120 artı 120 artı 45 artı x eşittir 360 olması gerekiyor. Buradan 240 285 artı x eşittir 360'tan x eşittir 75 olarak bulunur.